Süper Lig'in 18. haftasında Çaykur Rizespor'a konuk olacak. Saat 20'de başlayacak mücadele ve hakem Ozan Ergün bu karşılaşmada düdük çalacak. VAR koltuğunda ise Sarper Barış Saka oturacak. Tabii siyah beyazlar lige verilen aranın ardından iyi bir başlangıç yapmayı hedefliyorlar. Beşiktaş son 8 maçında ligde sadece bir galibiyet alabilmişti. Siyah beyazlar sadece Fenerbahçe derbisini kazandı ve 8 maçta 4 yenilgi ve 3 beraberlik aldı siyah beyazlar. Bu maça da Serdar Topraktepe yönetimde çıkıyor Beşiktaş ve burada da kazanarak ligin ikinci yarısına, 2005 yılına iyi bir başlangıç yapmayı hedefliyorlar. Tabii sizin de söylediğiniz gibi çok güzel bir manzara var. Rize'de çok güzel de bir hava var. 13 derecelik bir sıcaklık var. Adeta bahardan kalma bir gün yaşanıyor Rize'de. Kameraman arkadaşım Özgür Özcan, şu anda sizi manzarayla ben baş başa bırakayım. Kameraman arkadaşım Özgür Özcan'ın görüntüleriyle ve notlarıma da devam edeyim. Beşiktaş'ta iki önemli eksik var. Gabriel Paulista sakatlığı devam ediyor ve Milot Rashica bireysel çalışmalara başlasa da henüz takımla çalışmalara başlayamadı ve o da Rize Spor maçının kafilesinde yer almadı. Sakatlığı iyileşen Immobile ise Serdar Topraktepe'nin görev vermesi halinde forma giyebilecek durumda. O da takımla çalışmalara bu hafta içinde başlamıştı. Bunun yanı sıra kart cezasını tamamlayan Tayyip Talha Sanuç da Beşiktaş'ta forma giyebilecek isimler arasında. Beşiktaş'ta bu maç öncesinde 5 isim sarı kart sınırında bulunuyor. Onu vurgulayalım. Siyah beyazlarda Mert Günok, Ersin Destanoğlu, Svensson, Musrati, Immobile bu karşılaşmada oynamaları ve kart görmeleri halinde Bodrum maçında forma giyemeyecekler. Rize Spor cephesine bakacak olursak Rize Spor son 3 maçından sadece 1 puan alabildi. Deplasmanda son olarak Göztepe'ye mağlup olmuştu İlhan Palut'un öğrencileri. Ancak onların da iç sahada son dönemde iyi bir performans gösterdiğini vurgulayalım. Son 4 maçta 3 galibiyet ve 1 beraberlik elde ettiler Çaykur Rizespor ve onlar da buradan iyi bir sonuçta ayrılmayı hedefliyorlar. Tabii maçın öne çıkan rakamlarından birisi Beşiktaş'ın rakibine olan üstünlüğü. Siyah beyazlar son olarak rakibine 2006'da 1-0'lık skorla evinde mağlup olmuştu ve onun ardından oynanan 22 maçta Beşiktaş 16 galibiyet aldı. 6 karşılaşmada berabere bitti. Siyah beyazlar rakibine mağlup olmadı. Hemen bu notların ardından da muhtemel 11'lere geçmek istiyorum. Ev sahibi Rizespor'la başlıyorum. Rize'de kalede Gırbiç'in durumu belirsiz. Tarık son Göztepe maçında olduğu gibi forma giyebilir. Bunun yanı sıra savunmada Taha, Moçi, Ali Kulov, Mithat. Orta alanda Hadziahmetovic ve Papa Nikolaou. Onların önünde hücum hattına geçecek olursak sağ kanatta Gezal, 10 numara bölgesinde Olawoyin, solda Akintola, ileri uçta ise Ali Sovu Çaykur Rizespor'un gol umudu olarak bekliyoruz. Beşiktaş'ın 11'ine gelecek olursak az önce de söylediğimiz gibi Paulista ve Rashica yok siyah beyazlarda. Kalede Mert Günok'u, savunmanın sağında Svensson'u, stoperlerde Uduokhai, Emirhan Topçu ikilisini, sol bekte Bahtiyar Zaynutdinov'u, orta alanda Gedson ve Salih ikilisini, onların önünde Muçi, Rafa, Semih ve ileri uçta da Immobile Beşiktaş'ın gol umudu olacak olan isim. Tabii siyah beyazlarda bu maçın dışında da çok önemli bir gündem var. Ona da hemen değinelim. Tabii ki de bu teknik direktörlük konusu, olağanüstü seçimin ardından başkanlığa Serdar Adalı'nın seçilmesinin ardından gözlerde teknik direktör konusuna çevrilmişti siyah beyazlarda. Tabii Beşiktaş'ta Başkan Adalı göreve hızlı bir başlangıç yaptı. Onu ifade edelim. Pazartesiden itibaren Perşembe'ye kadar Başkan Adalı ve kurmayları sürekli Ümraniye Nevzat Demir tesislerine gittiler. Ümraniye Nevzat Demir tesislerindeki son durum hakkında, takımla ilgili son durum hakkında detaylı bilgiler aldılar. Hem Serdar Topraktepe'den hem kaptanlardan hem de Ümraniye'deki diğer yetkililerden takımdaki son duruma dair, takımdaki havaya dair bilgiler alındı. Adalı futbolcularla buluştu sık sık. Onlarla hatta yeni yıl öncesinde de bir yemek yedi. Özellikle ödeme konusunda yaşanan sıkıntıların sona ereceğini vurguladı Sayın Başkan ve futbolcuların yaklaşık 12-13 milyon euroluk biriken maaşlarının da ödeneceğinin sözünü verdi. Pazartesiden itibaren futbolculara maaş ödemelerinin yapılacağını söyledi ve bunun ardından da bundan sonra da herhangi bir gecikmenin yaşanmayacağını vurguladı. Tabii başkan dün takımla birlikte Rize'ye geldi. İlk resmi maçı, siyah beyazlı yönetimin, yeni yönetimin ilk resmi maçı takımla birlikte Rize'ye geldi ve bugün de karşılaşmayı izleyecek. Onlardan takımla birlikte İstanbul'a dönecek ve pazar günü de kritik bir görüşme var. Başkan Serdar Adalı, Sergen Yalçın'la teknik direktörlük için yüz yüze masaya oturacak. Tabii iki isim seçim sürecinde telefonla sık sık değerlendirmelerde bulunmuşlardı. Pazar günkü görüşmede artık nihai sonuca varılmasını bekliyoruz. Bu toplantıda yüz yüze yapılacak ilk görüşmede sözleşme konusu, kontrat süresi, transfer planlaması, Ümraniye'deki yeni futbol yapılanması, yeni dönemde Ümraniye'nin nasıl şekilleneceği, bunların hepsi masaya yatırılacak ve onun ardından da anlaşma sağlanmasını bekliyoruz. İki taraf arasında herhangi bir olumsuz durumun olmadığını belirtelim. Anlaşmanın yakın olduğuna dair bilgiler olduğunu ifade edelim ama pazar günü yapılacak bu görüşme Beşiktaş'taki teknik direktörlük konusunu neticeye vardıracak. Bizim kameraman arkadaşım Özgür Özcan'la birlikte Çaykur Rizespor Beşiktaş maçının öncesinde aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyelim. Eğer sorularınız yoksa sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Geliyorlar.
Hoca istemiyor.
Evet, Oğuzhan Genç Rize'den bu güzel manzaradan aktardı. Çaykur Rizespor Beşiktaş maçı öncesinde biz de detaylıca konuşacağız. Tabii muhtemel 11'lerde ekranda. Öncelikle Beşiktaş'tan başlayalım. Mert Svensson, Uduokhai, Emirhan, Zaynutdinov, hemen önlerinde Gedson Salih, Rafa üçlüsü, kanatlarda Muçi, Semih, ileri uçta Immobile. Zaten çok büyük bir alternatif yok. Elde olan kadro dahilinde evet, Rashica yok,
Rashica yok değil mi?
Evet, bireysel çalışma.
Paulista yok. İkisi sakat. Immobile döndü. Bildiğim kadarıyla Tayyip Talha'nın da cezası sona erdi. Yani çıkabileceği maksimum kadro bu.
Şey de var şimdi bakıyorum da şimdi yeni hoca hazırlanırken 5 oyuncu da kart sınırında, onların da dikkatli olması önemli.
Evet.
Kaleci Mert Günok, Hatta Ersin Destanoğlu da kart sınırında bu arada. Svensson, El Musrati, Immobile onlar kart sınırındalar ki Immobile de önemli biliyorsun. Kıymetli. Bence o çok önemli. Yani bu kart sınırı vesaire yeni hocanın mümkün mertebe çok oyuncuyla, mümkün mertebe hazır oyuncuyla başlaması da çok kıymetli. Bu 11 veya bu kadro biraz daha genişten bakacak olursak aslında yeni antrenör için kıymetli tarafı olan bir kadro. Zaten bu kıymeti de sezonun ilk bölümünde de gösterdi. Merkezi çok kuvvetli, hücum yönünde de deneyim sahibi bir kadro. Hatta deneyimle enerjinin kesiştiği bir kadro. Bu kadronun üstüne yapılabilecek birkaç küçük takviyeyle, bu öz kaynak düzeninden olur, bu dışarıdan takviyeyle olur. Aslında biraz moral motivasyonla, özgüvenle ve hep şunu duyduk biliyorsun, Beşiktaş çalışmıyormuş, antrenman yapmıyormuş. Doğru yüklemelerle Beşiktaş o yola gidebilir. Ama Beşiktaş camiasının bu yeni dönemle beraber bence sorgulaması gereken bazı şeyler de var Deniz. Mesela Giovanni Van Bronckhorst gidince haberleri çıktı, Beşiktaş çalışmamış diye. Abi Beşiktaş çalışmıyorsa Beşiktaş çalışmıyor diye biz haber görmek isterdik ya. Ona göre değerlendirmeyi yapardık. Koskoca Beşiktaş kulübünde
İzinlerle ilgili bile sonlarda o haberler çıkmaya başladı.
evet. Şimdi Beşiktaş, koskoca Beşiktaş kulübü antrenman yapmıyorsa yeterli ölçüde, niçin biz bunları görmedik, duymadık, okumadık? Beşiktaş kulübünde ödemelerde bir aksaklık vardıysa yeni yönetimin ilk işi neredeyse ödeme yapmak futbolcu grubuna.
Evet.
Şimdi bunlar zaten bir takımı takım yapan, yukarı çeken ya da aşağı çeken dengeler. Bu dengelerin tamamından habersiz bir şekilde salt maç izlemiş Beşiktaş taraftarı. Yazık günah değil mi? Bu Beşiktaş'ı korumak, Beşiktaş'ı sahiplenmek demek değil ki. Biz Beşiktaş'la ilgili sene başından yeni başkan gelinceye kadar koskoca bir yalan rüzgarı seyretmişiz. Ümit ederim ki yeni başkanla ve yeni hocayla beraber bu yalan rüzgarı yerini gerçek bir şeye, Beşiktaş içeriğine dönüştürür. Buna eğer Sergen Yalçın'sa, şu an en kuvvetli aday o diye öyle
Evet.
Evet.
söyleyeceğim. Sergen Yalçın da bundan memnuniyet duyacaktır. Beşiktaş taraftarı da bundan memnuniyet duyacaktır. Daha fazla bilgiyle daha doğru değerlendirme yapabileceğimiz bir tavır ortaya koyacaktır. Bu Beşiktaş kadrosu nitelik olarak sıkıntılı bir kadro değil bence. Nicelik olarak sıkıntılı bir kadro.
Evet.
Burada da yeni teknik adamla yeni yönetim el ele verip biraz daha kadroyu şişirerek, biraz daha genişleterek belirli bir istikrarı yakalayacaktır diye düşünüyorum.
Ömer Faruk hemen söz vereceğim ama yavaş yavaş da taraftarlarımıza sorularımızı da yönlendirmek, onlardan yanıtlar isteyeceğim. Çünkü Beşiktaş'la konu biraz bu haftanın hareketli takımı Beşiktaş. Birçok konu başlığımız var, birçok sorum olacak kendilerine.
Evet.
Bu nedenle öncelikle maçla başlamak istiyorum. Bugün maçın oyuncusu kim olur? Çaykur Rizespor Beşiktaş maçının oyuncusu kim olur? Atay Yağız'dan da rica edelim, editör arkadaşımızdan. Lütfen sorumuzu aşağıda izleyenlerimize iletelim. HT Spor'da canlı yayın adresinin hemen yan tarafındaki sohbet kısmından yorumlarınızı bize yollayabilirsiniz. Bizler de oradan değerlendirelim. Çünkü burada sizden gelen cevaplar, bazı sorular buradaki bizim de bakış açımızı değiştirebiliyor. Fikir alışverişinde bulunabiliyoruz. Bu nedenle çok kıymetli, özellikle de HT Spor'un YouTube adresinden. Evet, aşağıda hesaplarda şu anda geldi. Hangisi size daha yakınsa ama HT Spor'un YouTube adresinden canlı yayının hemen yanında sohbet kısmına yorumunuzu bize iletebilirsiniz diyelim. Ömer Faruk, senin yorumunu rica edeyim.
Ufuk abinin dediğine katılarak şunu ekleyebilirim. Beşiktaş yönetimi aslında sezon başında çok transfer imza attı abi. Baktığında çok büyük rakamlar verildi, çok yıldız isimler transfer edildi. Hatırlarsanız Sergen Hoca geldiği zaman Beşiktaş'a bu kadroyla asla şampiyon olamaz yorumları yapılmıştı. Ama bence bu tam olarak da Sergen Hoca'nın alıp dediğin gibi bir iki takviye ile birlikte şampiyon olamasa bile bence ligin üst sıralarında bitirebilecek bir kadro. O yüzden Sergen Hoca bence bu kadroyu çoktan çalışmış, çoktan takviyelerini yapmıştır. Yani baktığımda Rize Spor maçı için konuşamayacağım tabii ki. Rize Spor maçında ben Beşiktaş'ın çok bir galibiyetini beklemiyorum çünkü bugün. Ama bir sonraki maçlar için ve gelecek senaryoda Sergen Yalçın'lı kadroda bu kadro bence Sergen Hoca'nın elinde gayet de yeterli bir kadro.